Selam arkadaşlar, bugün sizle birlikte P V Z'de kaldığımız seriden devam ediyoruz. En son yanlışlıkla videoyu kapattım. Her neyse dokuzuncu bölümde kal, e, kalmıştık. En son burada kalmıştık. Ben yanlışlıkla ka- e, kaydı kapatmıştım. Neyse hemen paya. Ve ilk karpuzumuzu koyduk. Güzel. Bu arada karpuz e, yani bu arada bir şey diyeceğim, karpuz güzel hasar veriyor he. Karpuz iyi. Neyse. İnşallah kolayla, kolaylıkla geçeriz bu bölümü de. Bir de karpuz alan hasar veriyordu. Neyse. Hadi bakalım ilk bay. Bakalım. Abi geldiler abi. Havalı geldi. Hop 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 hop. Ve bir tane daha karpuz, tamamdır. Her sırada bir karpuz var. Bir de karpuzlar e, alan hasar vuruyor. Neyse. Hadi askerlerim, Allah belanı geldi. O çok sıkıntı. Aslında çok da sıkıntı değildi, neyse. Oğlum karpuzlar çok güçlü. Hadi bakayım. Saldırın askerlerim. İkinci bayrağı kolaylıkla geçeriz. Geçebiliriz. Hadi. Geldi. Top atan geldi. Aa, müzik kutulu geldi. Müzik kutusunu çekiyorlarmış. Bilmiyordum. Son bayrak. Hadi bakayım. Bence yaparız. Hayır, karpuz almayın. Döveyim. Karpuz almayın, döveyim. Alacaklar ki Allah belanızı vermesin sizin. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Lan. Oğlum çok fazla kişi geldi. Tamam. Oğlum bizim ayçiçeğini de almışlar. Lan oğlum duyun, almayın. Lan yeme sen de. Lan oğlum. Bu ne? Yeme yeme. Yeme be. Yarım saat yiyorsun zaten. Aslında yemiyor diye geziyor. Neyse. Hadi ya. Ay esme ona, Allah belanı vermesin seni. Tamam güzel. Tamam gene ya, e, kaymak yani normalde e, farklı farklı şeyler yazıyordu ama yani böyle adam gibi yazınca birazcık şaşırdım. Neyse. Hemen çevir e, yani tam çeviremedim. Neyse. Diyor ki e, bugün çeviremedim işte ya. Oo, Evet, sıkıntı. Neyse bakalım hangi zombiler geliyormuş. Aa, Dave abi. Bu arada bilmeyenler için is, e, bu abinin ismi Dave. He he aynen aynen. He he aynen aynen. He ondan ondan he. Lan Dave abi. Abi adamı götürdüler. Adam kaçırdılar. Lan hiç kimse yok. Böyle nasıl eski... Lan bu ne oğlum? Oğlum ben bunu yenemem ki. Oğlum tam zombi bırakıyorum en azından. Tamam, sıkıntı yok. Aslında sıkıntı var yani. Baya büyük bir sıkıntı var. Lan çatıda kocaman robot var. Bir kere bu robot çatı nasıl taşıyor? O da yani belli değil. Neyse. Güzel karpuz. Karpuz geldi, karpuz. Neyse. Tamam. Sıkıntı var. Çok büyük bir sıkıntı var şu anda çatımda. Tam karpuz zaten Hunili'yi halledeyim. Hop. Oğlum bu ne ya? Çatımı rahat bırakın. Aa gitti. Lan. Gitmemiş. Eh, tamam dondu. Aa böyle canı gidiyor, tamam. Canı gidiyormuş en azından. Bu kadar mı? Hadi lan. Tamam böyle de yapıyormuş. Hadi. Aa yukarıda can bayı var. Normalde da dalga bayıydı da. Yani hani zombilerin geldi dalga. Aman. Neyse can bayı işte. Geldi. Hadi askerlerim yaparsınız. Size güvenmiyorum ama olsun. Hadi yaparsınız. Oğlum, bu kovalı koyuyor. Neyse. Hop. Şöyle bir hop sonra da. En azından iki tane bekletelim de. Neyse. Tamam. Zaten ağzı yamulmuş. Tamam. Tamamdır. Hep buz olandan mı koyuyor yoksa ateşli olandan da koyuyor mu bilmiyorum. Neyse. Tamam ya, zor değilmiş. Allah belanı vermesin senin. Hayır. Böyle siz öleceksiniz, anladınız mı? Sizden nefret ediyorum. Allah be. Tamam, en azından zaten onun gideceği belliydi yani. Hadi askerlerim. Yapacağız. O Pokolo koydu. Pokolo sıkıntı. Tamam Tamam. Güzel. Son durak. Hadi size inanıyorum. Hop. Tekrardan bir dondurma. Hop. Peki. Tam dumanlar çıkmaya başladı elemandan. Aslında eleman diyorum da bu direkt robot. Neyse. Çok güzel. Uy, mü muhteşem oldu. Ayakları da çarpmış. Ya Allah be. Oha ama yani adam bizim adam karavan atıyor işte. Pogolu koydu. Pogolu'yu halledeyiz inşallah. Ee, neydi? İnşaatçı koydu işte ama neyse. Dur bir dakika hayır. Şeye saldırıyor karpuza. Karpuz ölmesin. Değerli bitki. Tamam, karpuz ölmedi. Yani valla tüm zombilerden koyuyor eleman. Hadi ya. Dur bir dakika. Bir Almanca'ya bakalım. Evet, gelmiş. Doktor Zombos. Peki. Oo, oo, oo. Neyse tamam, onu anladı hele. İki tane karpuz var sonuç olarak. Ay eziyor ayağıyla. Eh. Tamamdır. Oo, oo, oo. Neyse. Abi direkt tüm İnşallah buslu atmaz. Amin. Tamam, öldü. Yeah! Tamamdır, kazandık. Ne oldu lan? He? Kazandık. Evet. Üç tane elmas. Güzel paya verdi. Neyse. Ve, tamam. Ve yeni basayım aldık. Şey, ee, şimdi diyor ki aa şey diyor. Adventure iki açıldı. Frog'u oynayınca yedi zombi geliyormuş işte. Ve o D Y B. Oğlum bu adam ölmemiş miydi? Yok. Bakalım. Ee, baştan mı başlattı? Neyse tamam tamam aynen. Tamam ooo oğlum. Bir bak, bir çıkalım. Lan. Adventure iki. Aa. Bir de var, iki de var. İyiymiş. Ve evet, yeni basayım aldık.
Bir dakika, bunu bu değil. Heh. Bundan da Survival açılmış. Tamam. O zaman biz bir buradan Survival'a bakak. Hemen Survival. Tamamdır. Survival günü. Tamam. Üh. Tamamdır. Hemen ilk bitkimizi koyarak başlayalım. Geldi. Gelmeye başladılar yani. Neyse. Şimdi oradan şöyle koymaya başlayak. Ne geldi? He. Tamam. Böyle bir şey varmış. Tamamdır. Ama dört tane kullanım hakkımız var maalesef. Ya tamam da mayın bir işe yaramadı bu sefer de. Ne anladım ben bu işten? Neyse. Burada patatesleri yalnız koymuşum. Neyse. Ee, en baştan yapacağım çünkü yanlış koydum işte. Buradan şuradan koymaya başlayak. Tamamdır. Aslında ben patates dedim de bunlar patates değil. Bunlar ceviz. Gelmeye başladılar. Ahmet'le zombiler yiyor. Bu arada su et yiyenlere Ahmet diyeyim. Sebebini sormayın. O kadar. Bu arada e, kolay oldu. Yani bitti. Neyse. Aa, e, son bayrak. Kazandık zaten. Kolaydı. Yani görüyorsunuz. Bayağı kolaydı. O kadar. E, bu kadar yani. Neyse. Hop hop. Güzel. Hop. Ondan sonra mor zombi bilmem ne. Neyse zaten kazandık böyle. He? Aa. He tamam, bu neymiş? He tamam. Yani sonuç olarak e, ismi ne? Survival. Survival ne? Hayatta kalma. Yani. Neyse o zaman şöyle yapak. Ne alabiliriz ki? Ee, tamam ya, bence böyle güzel. Ahmet'i bırakak, şu cevizden alak büyük. Bir de kabak alak yeter. Devam. Bu arada e, kutu geldi, kutudan da bitki geldi, şeymiş. Zen Garden'daymış. Hani bahçe vardı ya. Neyse. Bakarız sonra birazdan. Hop. Tabii ki de e, yani kapı yüzünden donmuyor. Neyse. Eh, bayi gelmesin yani. Neyse.
Hadi bakayım. Ay, buraya geçemezler. Güzel, son bayrağa kadar geldik. Oo, çok fazla geldiler. Olsun, kazanayız. Tamamdır. Tamamdır. Bakalım. Oo, sıkıntı adamlar geliyor. O zaman hmm, sen çıkartayım. Şu odunlardan koyayım et yiyenler yerine. Donmuşlarla işim bitti. Ondan sonra hmm, ne koyabileyim ki? Bundan tamamdır. Devam edelim. Dur bakayım. Tamamdır. Hop. Sopada bakmayı unutmayayım. Sopada bakayım. Yeni bitkiler geldi. Hmm. Bu arada bence busluları kaldırayım. Çünkü buslular e, ateşten geçtiğinde meymeleri şey oluyor. E, normal oluyor. Yani bakın. Neyse. Futbol geldi. Futbol. Lan oğlum taneye oğlum yanlış yere koymuşum şu ateş odunu. Ateş odunu ne oğlum? Oğlum neyse. Allah belanı vermesin seni. Yanlışlıkla kullandım. Neyse olsun. Bitti zaten. Abi geldiler. Ve böylelikle son baskını da atlatmış olduk. Neyse. Hadi. Tamamdır. Kapılarla öldü. Güzel. Tamamdır. Bu arada bir şey diyeceğim. Abi dur bir dakika. Lan. Abi adamın e, gözleri kapanık. Yani çok kapanık değil de neyse. Ondan sonra e, dur bu, sen çıkaymayayım. Ne çıkayım? Kabağı çıkayım. Aslında kabağı niye çıkıyorum ki? Dur şimdi bakayım. Tamam. Su ateşli odunlarla işimiz bitmiş. Ee, biber alayım. Tamam. Devam. Disco geldi. Neyse öldü diyek. Güzel. Bir tane daha. Direkt öldü. Ve son baskın. Bakalım. Tamam. Kolay. Zaten zıplayamıyorlar. Ee, büyük cevizler sayesinde. Bakalım ve öldüler. Yeah, sonunda. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Hmm, peki. O zaman ben seni çıkartayım. Seni alayım. Ee, biberi çıkartayım, seni alayım. Tamam. Ee, hop hop. Tamamdır. Oo, dur bir dakika. Şey, su zıplayanlar e, bal kabağın üzerinden zıplayabiliyor. Neyse olsun. Sıkıntı yok.
Ee, bir tane daha basım yaptık. Hop. Tamamdır. Hadi son baskın. Hadi. Bir ara buraya geçmeleri neredeyse imkansız gibi bir şey zaten. O yüzden yani geçemezler yani. Tamamdır. Hey hey yüzde yüz koyma. Ve tamamdır. Ye bitti. Tamamdır. Hem tamam. Ben o zaman şey yapayım. Arka planda Survival'ları yapayım. Zen Guide'ına bakalım. Hemen sen sizle sulayak. Hemen hop. Elmas verdi. Bakalım bu ne kadar satılıyor? üç bin. Şimdi hadi. Herhalde G P S'te. Hadi ya. Hay Allah. Bu arada diğer bitkilerin olduğunu sorgulamanın bile bununla böyle taşıyabiliyor musun en sonunda? Ve aa bakayım. Oha, en küçük haliyle üç bin istiyor. İyiymiş. O zaman tamamdır. Bakalım buradan ne çıkacak ve karpuz çıktı, güzel. Ondan sonra buradan da yeni başlayayım aldık. Aha, bu Flower Tower. Peki. Ondan sonra mini game. Güzel. Bu arada evet, bu mini game'ler yapılmamış. Çünkü ben şey daha önce de anlatmıştım. Ben oyunun videosunu çekemiyordum. Kayıt siliniyordu. Bu yüzden de oyunun videosunu çekemedim işte. Bu yüzden de e, şey yapmıştım. Neydi? Oyunu silmiştim, baştan yüklemiştim. Neyse. O değildi. Ben şu Bowling, e, Walnut Bowling'i merak ettim ama yine de olsun. Daha bakayım. Tamam ya. Oynayayım. Şimdi başladık. Geliyorlar. Neyse. Eh. Eh. Bu arada üç tane bayrak var. Sıkıntı. Kovalı da geliyor. Bir şey diyeceğim. Oğlum bunun resmi... What? Nasıl yani? Kapak resimler farklı. Oha bu ne oğlum? Oğlum kocaman. Aa, fıtlayan geldi. Gazetesi gidince tabii ki de fıtlıyor. Neyse. Peki.
Hmm, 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 hmm. İki tane büyüğümüz var. Tamam. Şöyle bir büyük, buraya bir tane bundan. Şöyle bir patlayandan güzel. Tam da şarja takıp geldim hemen. Acaba devin üzerinden atlayabiliyor mu? Atlayamıyor. Atlayamıyormuş. Tamam. Acaba kapıyı kapıyı direkt tek atıyorlar. Büyük ihtimalle kapının e, yanından vurduğu için oldu. Neyse. Güzel. Hadi bakayım. Baskın. Tamamdır. Kolaydı. Hayır, boşa gitti. Bakayım, kapıya önden saldırırsak tek atamayız. Evet. Tamamdır. Kapıya önden saldırınca gördüğünüz gibi tek atamıyoruz. Neyse. Ama yandan saldırınca tabii ki de kapı yerine direkt zombiye vurduğumuz için direkt tek atıyoruz.